Aha. Oh. Aha. Bir yılan daha. <laughs> Oh. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere yine One Man Squad'ız. Çünkü ekiplere bela olacağım kardeşim. Georgopol'a iniş yapacağız. Ve burada alabildiğimiz kadar kill alacağız. O, çıkış noktası olduğu için arkadaşlar uçağın. Burada bayağı bir kill alacağımızı düşünüyorum. Ve şu an evet gördüğünüz üzere yukarıda görünmeyen bir 55 kişi var. Birazdan çıkacaklar ortaya. Bir dakika. Tamam, güzel. Ay, M4 mü? Bak şimdi M4 buldum ya, kimse gelmez ha.
Yaşar hazırlanıyor.
Aha. Bir dakika, tamam gördüm ama şu an hazır değilim. Şu an hazırım.
Mükemmel bir atlayış.
Arkaya biri düştü. Seni de alayım. Çok güzel. Çok güzel. İyi başladık. Bence çok iyi başladık.
Hello.
Oh. Kardeşim ne yapıyorsun orada tek başına? Bir dakika. Şöyle geç bakayım. Kaskı almanın zamanı geldi. Tamam. Tamam, hemen alalım. Onu başta görmüştüm. Oo, hala inan var. Farklı bir silah alalım. Mermisi iyi olur. Geliyorum. Geliyorum. Aman diyeyim. Killere sahip çıkalım. Hepsi bana lazım. Oh. Tamam. Kardeş mermi dolduruyordum ya. Çok zamansız geldim. Çok zamansız geldi. Şu önde bir şeyler olacaktı. Bize ayrılan bir kill var mı? Oo, bunlar bitiriyor ama ya. Geldim. Tamam, seni alayım. Şöyle biraz killleri toparlayalım ha. Oo, oo, oo. Çok var, çok var. Çok adam var, çok adam var. Duyuyorum. Evet, buradasın. Bot çıkmış ya. Olmadı bu. Bu olmadı. Bana normal adam lazım. Aa, bayıltamadım. Tamam, seni alayım. Biri geliyor. Geldi. Buradaydım. <laughs> İyi ses kasıyormuş ama bak, iyi ses kasıyormuş. Az daha yerimizi buluyordu. Oo, biri geliyor. Hop. Tamam. Seni alayım. Şu an bir dakika, bir tane daha baygın olacaktı. Şöyle. Şunu basalım. Minnacık bir canımızı dolduralım. Çünkü boostumuz yok. Bizi sıkıntıya uğratabilir bu. Aha.
Oo sen yok musun? Aa mermi bitti. Bir dakika Botçuk. Botçuk öleceksin bugün ya. Adam sağımda. Geliyorum. Aa. Nereye bakıyor ya? Botçuğa mı bakıyordu o? <laughs> Bu büyük ihtimal o ekibin son adamıydı ya. Bunun hiçbir şeyden haberi yoktu. Bu yeni geldi galiba. Ne oluyor dedi. Huh, tamam 12 kill. Hızlı bir şekilde aldık. Fazla zaman geçmeden bir 12 kill'e ulaştık ya. Ha? İner inmez. Şöyle nelerimiz var burada. Tamam. Şunu basalım artık ya. Basalım. Böyle var ya. Böyle yoğun bölgelerde harbiden bu şekilde atlamaları çok iyi oluyor. Ya kim derdi ağır silah ya? Kim ağır silah kullanıyor şu an? Kimse ağır silah kullanmıyor. Vermedi ha. Ha. Baskın ha. Ne oluyor ya? Yaklaşmam lazım. Şu an haritaya baktığımızda. Evet, ses vermek istemiyorum. Sesimi kasmasınlar, bir baygın yapalım. Evet kimse yok. Aa, hayır hayır hayır. Buradayım buradayım. Buradayım.
Nope.
Beni görmüyor ya. Kardeş buradayız bak. Aha. Hadi be. O da helikopterde keyfi yerinde ha. Kardeş sana da geleceğim ama bir dakika. Bir geliyor. Tamam. Sen bir öl. Bir öl. Ah biri geldi. Yakın temas M762. Geliyorum. Hadi araç geldi. Ah gözüm kanadı. Geliyor. Bir dakika. Tamam bayıldı o. Gel kardeşim. Hop. Seni de alayım. Biri araçla geziyor burada, bir çılgın var ha. Nerede o? Aha. Aa tava çekmiş. Kardeş ne oluyor? <laughs> O da bir durdu ha. Kaderim ne olacak acaba diye. <laughs> O da bir durdu. Hadi gel bakayım. Hadi, hadi kardeşim başlayalım o zaman ha. Şu sesi geliyordur herhalde ya. Bakayım.
Alo.
Aha.
Ersin abi.
Konuşuyor. Bir dakika. Her şeyini bıraktı ha. Kardeşim.
Nasılsın abi?
Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
İyidir abi çok şükür.
Bir tava maçı yapalım mı?
Yapalım abi buyur. Abi yerde yapalım.
Tamam. Şunu kapatalım. <laughs> Hadi bakayım başlıyoruz.
Oo. 16 kilim var, yazık etme bize. Hadi bakayım. Bu tava maçı için çok bekledi büyük ihtimalle. Tamam, aldık.
Helal olsun abi, seni izliyorum, haberin olsun.
Eyvallah kardeşim benim. Sesi açayım.
Adamsın ya adam.
Eyvallah, sen de görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Tamamdır. Boçuk neler yapıyorsun? Şunu ver bakayım. Evet, kardeşimizle de güzel bir tava maçı yaptık ve 17 kilimiz oldu. Çok iyi çıkmadık mı? Şu an 57 kişi var. Yani bayağı bir kill toplayabiliriz gibime geliyor. Full rush oynayacağız. Full rush oynarsak iyi bir kill çıkar diye düşünüyorum. Ölmeyiz umarım. Şunları ver bakayım. Güzel. Helikopterimiz de var. Kardeşimiz getirdi helikopteri. Topla. Topla, güzel. Bak daha ağır silah kullanan görmedim ha. Daha yok. Ağır silah mı çıkmadı? Ben çünkü çok dikkat etmiyorum. <laughs> Ağır silah modunda arkadaşlar oynamamın sebebi de hani helikopterle çok hızlı bir şekilde adam bulabiliyoruz. Bak mesela gördün mü? Bak hemen. Wow. Neler yapıyorsun ya? Neler yapıyorsun? 556 hepsini alırım. Kalmadı. Çok güzel. Yani tek amaç o. Ağır silah moduna girmemin sebebi o. Hani klasik maça mesela helikopter gitseler benim için daha iyi olur. Şunu şöyle alalım ya. Bir dakika. Gel bakayım. Heh. Güzel. Yakın temasta M762. Efsane. Hadi bakayım. Ya bayağı bir kill bulmaz mıyız mesela bu şekilde ilerlesek? Oo. Araca bak. Tamam. Beni fark etmemiş. Takipteyiz. Kardeşim sağa çek. Aha. Birini uyandırdılar. Vay vay vay. Bir dakika, birbirinize girmeyin. Geliyorum. Altta birini gördüm. Şuraya hemen bir iniş yapabilirsem. Geldim. Oh. Nope. Oo, içeridekine bak. Seni alayım ben. Arkada da çünkü adam var. Kardeşim bir güdümlüyü hak ettin. Tut bakayım. <laughs> Kapıyı kapattı ya. Kapıyı kapattı. Aa, bunlar ayrı. Bunlar ayrı. Hadi bakayım. Bu direkt öldü. Şunu basalım. Adam var ya, güdümlüyü içeri aldı, kapıyı kapattı ha. Evet. Adamların gözükmesi lazım. Aa, bunun hiçbir şey yok. Bu, aa bak, bu uyandırılan da büyük ihtimal ha. Gidelim. Bunlar öyle bir uğrayıp gitti bence ya. O araçtakiler gittiler herhalde, değil mi? Aynen, direkt tak topuk ateş edince bunlar. Onlar gitti. Tamam, güzel. Kimse ölmediyse sorun yok. Killer bana kalacak. Evet, senin loot'a bakalım. Senin loot'un vardır ya. Arkadaşını uyandırdın çünkü sen.
Aynen birazcık 5.56. Bence bu da yeni uyandı ya. <laughs> Bunu da pek tutuyor ha. Hadi gidelim. 21 kill. Ayrılıyoruz George Bull tarafından artık. Aha. Gördüm aracın yanında. Kardeş demin kurtuldunuz. Bence daha fazla zorlamayın ha. Bu işi burada bitirelim. Nereye gitti o? Oh. Aha, devamı var. Kardeş bu 2x ile ben kör oluyorum ya valla. 2x ile kör oluyorum. Tamam sen öldün büyük ihtimalle de. Senin arkadaşın nerede? Ezemiyorum. <laughs> Evet 21 killimiz var. O kill gelmesi lazım bak. Bak yazıyorum ha 22 diye. Aha. Oo, neler oluyor? Aa tam altta, tam aşağıda. Geliyorum. Geliyorum. O biri de burada. Tamam ağır silahlar başlamış. Ağır silahlar gelmeye başladı. Ben Allah'tan aşağı indim. Onda da bence ağır silah vardı. Ha! Ya! Ya gün yanıyor yanıyor, patlatacağım o. O helikopter patlayacak. Atladı. Kardeş bunu yapmayacaktın. Aha. Adamlar geliyor. Çabuk M4'ü çek. Ya geç kaldım. Oo, başka yerden helikopterimi vurmak ha. Canı yok. Canı yok. Tamam bayıldı. Sen nereye? Oh, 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 oh. Ya adam var ya bak. Adam çaldı bizim helikopteri. Bir de gelmiş üstüne bize hasar veriyor ya. Yok böyle bir şey. Onlar senin arkadaşın mı? Bakacağım ben. Şöyle bir ilerleyelim. Aa yok, kilimi çalıyor galiba. Şurada uzatılmış. Al onu. Uzatılmışımız yok ya. 30 mermiyle geziyoruz. Bu benim adamları çaldı değil mi? Ya. Helikopterle inecektim oraya. Aşağı attı beni ya. Ha. Oraya iniş yapacaktım. Bak ne güzel killerim gitti galiba benim. O. Bir dakika beni içeri almanız lazım. Hayır hayır hayır. Ya herkes benim killimi mi çalmaya çalışıyor acaba? Tamam o geldi. Bak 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 biri var burada. Aa yok bu ayrı. Ben bunu bayıltmışım değil mi? Hayır. O, bu arada adam vuruyor. Adam vuruyor. Harbi denk getiriyor ya. Killimizi çalmadı galiba. Anladığım kadarıyla bu onun arkadaşı bunlar. Kardeş senle teke tekiz hadi bakayım. Şu arkadaşını alayım ben. Hiç gitmesin oraya. Güzel. Hop yine çıktı bak.
Ya. Aha. Sende scope var mı? Hadi başlıyoruz. Evet başlıyoruz. <laughs> Çık. Çık, RPG yersek ölürüz valla. 25 kill var ya, biter gider. 25 killimiz var. 20 de yaşayan var. Bizim için çok iyi şu an bu sayı. Şunu bir basalım, ağrı kesici. Ya enerji yok ya. Bak bekliyor daha. Tamam, bayağı bir vurduk ya. Bayağı bir vurduk. Keşke. Oha. Neden ölmüyorsun ya? Şöyle bir atla içeri bakayım. Nelerin var? Kardeşim şu an sen bittin ha. Haberin olsun. Büyük ihtimal haberin yok. Şöyle. Ver bakayım. Tamam. Aa, kar 98 mi? Ya kesin bittin ya. Hani bu iş çok kısa sürecek. Onda bir scope var ama 4 ve üzeri büyük ihtimalle. Yoksa böyle denk getiremez ya. Aha. Gördüm. Nasıl ya? Bak bana red zone attı ha. Bana ufak red zone attı. Ama evin içindeyim. İşlemez. Aa, gösteriyor. Yani 6x bozuldu. Tamam, bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim. Uf. Red zone'lara bak. Kardeşim bir daha çıkar mısın ya? Ben çok üstte tutuyorum. Gerek yok. Biraz daha alttan seni vuracağım. Hadi. Hadi yapabilirsin. Evet. Bir daha göster ya lütfen. Bir şans daha ver bana. Aha. İşte bunu bekliyordum. Ne? <laughs> Ya bu ne demek ya? Üste tutarım hiç gitmez. Kafasına tutarım body shot gider. Çıldıracağım. Ben bir yakın temas mı yapsam ya? Şu loot'ta ne var? Oo, 556 severiz. Severiz. Şunun yerine bir 4 versene bana ya. Bir 4 ver ya. Bizi bitirdi. Killer gidiyor ya. Oha, şu mermileri at. Var ya, kill bırakmadı bize ya. Çıkacak mı bana? Çıkarsa var ya, bu sefer bu iş biter. 4x M4'üm var. Hiç affetmem.
7 hours later.
Aha. Ne yapıyorsun sen? Gel bize yargı dağıt. Sonra dümdüz dur. Kime sıkıyor? Oo. Vay. Bize bir botçuk getirdi. Bu ne şimdi? Patladı. <laughs> Güzel. Botçuğu son anda gördü. O bir 6x daha iyi gider yani. Güzel. Güzel. Helikopter. Aa, sağlam bir helikopter buldum. Adam var. Kardeşim bana sıkıyorsan hayatını kaybettim bak. Atlıyorum. Gördüm seni. Seni gördüm. Tamam.
Seni şöyle alayım ben. Evet, bir kişi mi burası? Ha? Oo, soldan da biri geliyor. Hadi be. Şöyle atsak sana denk gelir mi? Aha. Ya adamlara... Oo. Adamlara sis atıyorum ya. Neyse, bu bir taktik olabilir. Oo, güdümlü. Güdümlü reisi yanıma gönderdiler. Nereden attın?
Seni hiç alakadar etmez.
Evet, bayağı bir beyin yakmam lazım. Şu an en az 3 var sanki. Birini aldık. Bunlar dörtlüymüş. Önümüzde. Ya birini almam lazım. Çok fazla, sayıları çok fazla. Birini düşürmem lazım. Aha. Oo, bayıldı, tamam. Çok ince, çok ince vurduk. Ya duvarın oradan mı gitsem bilemedim şu an. Şöyle kör etsem sizi. Ah be, atamadım. Dışarıda biri var diye biliyorum. Hemen solumda. Bassak mı evi ya? Uyandırmadılar çünkü bildiğim kadarıyla. Bir güdümlü yok mu? Güdümlü yok mu? Tamam. Uyandırmadılar değil mi? Oo, canını basıyor. Hadi bakayım. Hop. Oh shit. Hadi var ya, gidiyorduk ha. Bir kaldı. Bunlar iki miymiş? Ha, toplamda 3 kişilermiş o zaman ha. Bak diğerinin sesi gelmiyor çünkü. Kardeş seni alayım. Evet. Şunu atıp korkutsak nasıl olur? Aa yok. İki var. İki var içeride. Atladı biri. Geliyorum.
Surprise.
Öyle bir şey yok. Oh. <laughs> Ay. 31 kill. Evet. Sona 4 kaldı. At bunu. 31 kill. Evet, bu sezon rekorum geldi şu an. 28'de en son. Son 4 kaldı. Hadi lütfen bana kalın ya. Geliyorum. Artık var ya, beni patlatacaklar <laughs> bence. 4 kişiler var ya, hepsi birden bir tarasa patlarım. Şu evlerden aslında oynayabilirim ha. Aynen, daha da başka alanda yer yok. Bir tek burası var. Yatıyorlar mı? Bak şu an gözükmüyor çünkü hiçbir şey. Hadi bakayım. Oh!
Kardeş ne yapıyorsun ya? <laughs> Bir de öldü. E? O zaman üçlü mü var? Hadi bakayım, 32 kill yaptık hadi. Bir kişi daha vurursam bu sezonun rekorunu geçeceğiz herhalde değil mi? Şuna binilmiyor değil mi? Ya ben bunsuz nasıl yapacağım şimdi? Ya adamlar full yılan ya. Hani evlerden çıksalar görürüm ben. De. Hareket eden yok.
A few moments later.
Oo, bize red zone atmışlar. Eyvallah kardeş.
2,000 years later.
Benim artık var ya, şöyle ilerlemem lazım. Beni görmesinler. Ufaktan bir ilerleyip adamları bulmam lazım ya. Yoksa onlar çıkmayacak. Baksana ya. Nasıl bir yılan var ya. Hiçbiri gözükmüyor. Şöyle ufaktan orta bir yerlere geçersem bence güzel olur. Bak. Yatan da gözükmüyor. Hani biraz ağaç arkası veya taş arkası falan da olabilir. Evet, şu an sağda yatan varsa öldüm. <laughs> Çok... Oh! Ya nasıl ya? Nasıl? Herkes tek olacak ha herhalde bu gidişte. Herkes tek mi harbiden? Kimse birbirini görmedi mi bu zamana kadar? Bak 33 kilo oldu. Evet. Evet, rekor geldi. Hadi bakayım. Hadi öldürün artık, öldürün hadi. Bu seferki ne? Bu seferki de yine tek mi çıkacak karşıma? Nasıl birbirlerini görmediler ya? Herkes beni mi ghostluyor abi? Evet, son iki yılanımız. Hadi bakayım neredesiniz? Aa, o ne? Kafası. Kobra takibi. Kardeş. Yılanın kafasından vurdum. Evet, bayıldığına göre. Bak bu benim hoşuma gitti. Şimdi diyeceğim ki tamam orada takım arkadaşı da o tarafta bir yerde. Diğerleri direkt ölüyor mesela. Hiç anlamıyorsun ki. Bir sonraki nereden çıkacak, nereden gelecek bilemiyorsun. Böyle çok hoş. Tam bir tanesini bayılttık. Biraz beyin yakmam lazım. Farklı bir noktadan gitmem lazım da adamlara. Çok yandı bence şu an, aynı yerden geliyoruz gibi. <laughs> Ağaçtan beni görmezse iyi olur. Aha! Bir yılan daha. Evet. Birini aldık. Kardeş biraz hasar vereyim, seni öldüreyim ya. He? Aradan artık çık sen. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Aha, görünüyordu birazcık. Şuradan lan bomba kalmadı. Hayır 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 hayır, olmaz olmaz. Bunu kaldıramam. Bak böyle bir sonu kaldıramam. Böyle bir sonu kaldıramam lütfen.
Şöyle kör etmemiz yok mu onu? Olmadı sanki ya. Ağacın önüne düştü. Bir ufak gösterse çıkacağım da adama. Şöyle beynini yakabilir miyim oradan geldiğime dair bir işaret olsa bu. Umarım görmemiştir nereden attığımı. Aynen oraya atıyor. Tamam. Şu an başarılı. Taktik başarılı. Aynen kardeşim oradayım. Aa, bu gördü beni. Bu gördü beni bence. Aa, önümde. Aha, öyle artık ya. Oh. 35 kill. 35. Korumacı Serkan'la 36 yapmıştık arkadaşlar. Biliyorsunuz. Geçen sezon. Ama orada bir kişi vardı yanımda. Hani orada düşersem uyandırır diye. Ama bu sefer One Man Squad 35 kill. Güzel. Bence iyi bir kill'di. Bayağı heyecanlı da geçti. Film gibi bir maçtı denilebilir ya. Arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz milyona adım adım. Ve videoyu da beğendiyseniz likelayabilirsiniz. Şöyle bir hasarıma bakmak istiyorum. 35 kile kaç hasar? 4700. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.